Serimizin birinci videosunda e, Synopsys şirketi üzerine birazcık daha odaklanacağız ve dijital ikizleri konuşmaya çalışacağız. Synopsys'in son dönemde yaptığı Ansys ortaklığı ile aslında ne kadar enteresan bir değişimin de kapısını açtığını ve çip sektöründeki mevcut gelişmelerin burada nasıl kapı açtığından biraz bahsetmeye çalışacağız. A I tarafında yaşanan, son dönemde yaşanan gelişmeler aynı zamanda yarı iletken tedarik zincirinde de birçok değişim beraberinde getirdi. Bir yandan tasarım tarafında yaşanan gelişmelerle beraber endüstrinin ihtiyaç duyduğu modelleme, test ve tasarım yeteneğine kavuşan bu şirketler aynı zamanda çiplerin çok küçülmesiyle beraber fizik ve metalürji alanında da çok ciddi uzmanlık kazanmaya başladılar. Sahnenin ardındakiler adında bir video serisi yapmıştık ve Nvidia'nın çip kısmında bottleneck üretebilecek sektörlerden ve şirketlerden bahsetmiştik orada. Şimdi en az bir o kadar önemli olan bir şirketten bahsedeceğiz aslında. Synopsys'i ve şeyi konuşacağız. Çip üretiminde tasarımın ne kadar önem kazandığını Moore Kanunu'ndan oyun sektörünün gelişmesine kadar yaşananları daha önceden bahsetmiştik ve biliyoruz. Oyun sektörünün getirdiği grafik işlemcilerin kapasitesi çok ciddi bir devrim yarattı. Tasarımın öne çıktığı günümüz yarı iletken endüstrisinde Moore Kanunu'nun kırılımını sağlayan çip tasarımlarında aynı zamanda çok farklı senaryo analizlerinin de yapılması gerekiyor ve aynı anda test edilmesi gereken çok fazla husus mevcut bu tasarımlar yapılırken. Her ürünü üretip prototip denemesi yapmak yerine simülasyon süreçlerinden faydalanmak bu nedenle hem zaman hem de verim açısından oldukça ciddi bir fayda sağlıyor şirketlere. Generative A I uygulamalarını da işin içine kattığımızda tasarım süreçlerinde eğer doğru modellemeler gerçekleşirse ne kadar fazla senaryonun analiz edilebileceğini ve verimliliğin ne kadar artabileceğini düşünmek muhtemel. Artık Generative A I hem bu şirketler çip üretiminde buraya katkı sağlıyorlar ama o son ürün onlara da aynı zamanda katkı olarak geliyor ve modelleme simülasyon tarafında paralel işlemcilikle beraber çok fazla senaryoyu çalışabiliyorlar. E D A dediğimiz süreçler tam olarak aslında burada devreye giriyor. Electronic Design Automation kavramı çip üretim sürecindeki test, verimlilik ve gerekli software desteğinin güvenlik ve simülasyon süreçlerinin tamamı desek aslında yanlış olmaz. Nvidia, A M D gibi şirketler çip tasarlarken Synopsys, Cadence gibi şirketlerden destek alıyorlar ve onların sağladıkları platform üzerinden bu bahsettiğim aşamaları gerçekleştiriyorlar. Şirketler aslında çip tasarım süreçlerine bir platform oluşturuyorlar diyebiliriz ve Nvidia, A M D gibi şirketlerin taleplerini karşılıyorlar. Amaç ise tasarımlarındaki P P A dediğimiz, yani Power, Performance and Area parametrelerinde maksimum verime ulaşmak. Eskiden görece daha rahat yapılabilen bu işler artık çiplerin çok daha karmaşık prensiplerle çalışması nedeniyle daha yüksek bir katma değer sunmaya başladı. Ve bu şirketler de bugün birer A I şirketi konumuna geldiler. Yeni çip tasarımlarında yaşadığımız devrimlerle beraber. A I tarafındaki talep devam ettikçe daha kompleks modeller için daha yüksek ücretler talep etme şansına da sahip bu şirketler. Belki de bunların en önemli hususlarından bir tanesi yedi nanometrenin altına inmeye başladıkça gördüğümüz tek boyutlu simülasyonlar yerine multifizik simülasyonlarının e, çalışma ihtiyacı. Multifizik simülasyonları, ter-, termodinamik, mukavemet analizi gibi farklı fizik bileşenlerini aynı anda içerisine hapsedebilen ve parametreleştirebilen simülasyon modelleri anlamına geliyor. Baktığımızda Ansys şirketi bu alanda çok, e, ciddi bir footprint olan şirket. Tam olarak bu konuda devreye giren bir simülasyon uzmanı. Synopsys tarafından geliştirilen Fusion Compiler adlı tasarım desteği örneğine baktığımızda bir ürün olarak baştan sona çipin tasarım süreci ve tüm E D A'in şemsiyesi altına alan bu mimari sürecin simülasyon ayağında tamamen Ansys'ten destek alıyor ve çoklu fizik modelleriyle çalışarak A I çiplerine destek olabiliyor. Ansys, Cadence ve Siemens dahil olmak üzere E D A şirketlerinin, yani bu çip tasarımına destek veren şirketlerin neredeyse hepsiyle çalıştığını görüyoruz Ansys'in. Bunun yanı sıra Tesla ve Nvidia dahil olmak üzere simülasyon denince aklımıza gelen neredeyse tüm şirketlerle de Ansys'in bir anlaşması mevcut. Hikaye de Synopsys'in Ansys şirketini satın almasıyla aslında başlıyor diyebiliriz. Burada büyük bir kırılma olduğunu düşünüyorum. Synopsys, Ansys şirketini satın alarak E D A alanında tedarik ve değer zincirinde çok büyük bir adım atmış durumda. Ve ikisinin kesişen müşterilerinin yanı sıra birçok da kesişmeyen müşterisi mevcut. Önemli bir büyüme katalizörü olacaktır Synopsys için. Açıkçası bu çizilen hikayeye ben de katılıyorum. Ancak esas büyük senaryonun iki şirketin de simülasyon ve tasarım hizmetleri konusundaki know-how birleşimi olacağını düşünüyorum ve buna gelecek olan A I desteğinin bu tarafta simülasyon ve dijital ikizler tarafındaki potansiyeli açacağı kanaatindeyim. Ansys ve Synopsys nasıl çalışacak tabii bunu göreceğiz. Ee, en iyi senaryo daha önce Red Hat ve I B M satın almasında olduğu gibi Synopsys'in çok fazla süreçlere müdahil olmadan Ansys'i bir yarı iletken şirketine çevirmemesi olacaktır. Bence bu teknolojinin gelişimi için ana kırılımlardan bir tanesi de burada şirketin nasıl bir seyir izleyeceği. Ancak finansal olarak çok ciddi bir destek geleceğini de biliyoruz. Şu anda Ansys, Nvidia ile beraber çalışarak dijital ikizler alanında çok önemli çalışmalar yapan bir şirket. Bugün üretim ve uzay bilimi alanında dijital ikiz kavramı oldukça yüksek bir potansiyel barındırıyor. Şirketin C E O'su dünya ekonomisinin otuz beş trilyon dolar büyüklüğünde bir kısmının dijital ikizinin yapılabileceğini söylüyor ve bu dijital ikizlerin verimlilik tarafındaki faydalarının çok büyük olacağı zaten aşikar. Planlanan ve hayal edilenlere örnek vermek gerekirse şu an elektrikli araçların bataryalarının nasıl bir kullanım ile ne kadar sürede güç kaybedeceği, hava koşullarındaki değişikliklerde bu bataryaların nasıl tepki vereceği veya ilaç sektöründe ilaç kullanımının yan etkileri ve denemelerdeki verimin arttırılması bunlar için sadece bir başlangıç teşkil ediyor dijital ikizler ve simülasyon tarafı için. Şu anda sensör alanındaki gelişmeleri de işin içerisine kattığımızda görüyoruz ki otomotiv sektöründe zaten çok ciddi bir simülasyon talebi şu anda var ve bu alan eskiye dönmeyecek şekilde çok hızlı bir gelişim ve değişim kat edecek. Otonom sürüş ciddi şekilde hızlanmış durumda bu alanda yapılan çalışmalar ve kilit noktası yine simülasyon tarafında olacak. Ancak A I desteğiyle yapılacak hızlı hesaplamalar aynı zamanda üretilen ürünlerin ve bilimin veya mühendisliğin geldiği noktanın çok hızlı ölçeklenebilmesi ve verimli hale gelmesini de bizlere gösterecek. Aslında A I'ın, yapay zekanın en büyük endüstriyel kullanım alanı olmaya aday olduğunu düşünüyorum dijital ikizlerin. E D A şirketleri tabii ki bu alanda kanın kokusunu aldılar. Çünkü zaten simülasyon kendi çip tasarım süreçlerinde içerdikleri bir değerdi ve sektöre penetre etmeye başladılar. Ee, Siemens Mentor Graphics'i satın alarak bu alanda önemli bir atılım yapmıştı bir süre önce. Ansys de zaten en büyük devralma konumunda ve bir kırılım olarak sektör için anlatıyoruz. Hali hazırda E D A şirketleri çip bazındaki tasarımlardan sistem level denen daha geniş chipseti mimarilerine geçecek imkana sahipler ve sektör de buna müsaade ediyor. Microsoft ve A W S gibi büyük cloud şirketleri kendi çiplerini tasarlarken Tesla da kendi çipini tasarlıyor ve bu sistemler üzerinden destek almaya devam ediyor. Nvidia haricinde de büyümeye devam edecek bir alan olduğunu görebiliyoruz aslında şu anda bunun. Ama buradaki şirketlerin hepsi şu anda sırtını Nvidia'ya vermiş durumdalar ve Ansys başta olmak üzere daha büyük bir kavrama gitmeye doğru şu anda yoldalar. Herkes bu simülasyon tarafındaki bütün altyapısının desteğini ya doğrudan ya da dolaylı olarak Nvidia üzerinden sağlıyor. Tabii ki yani bunları konuşuyor olmamız temelinde dediğim gibi yani Nvidia var. Ansys'e Nvidia çip üretiminde destek veriyor. Simülasyon süreçlerinde A I entegrasyonu yapımında hem bu çipleri hem de D G X Cloud üzerinden bütün yazılım altyapısını sağlıyor. Nemo platformu çok uzun bir süredir Nvidia'nın bir zaten bu süreçler için tasarlanmış bir simülasyon portalıdır. Çok eskiden beri vardır bu ve tamamen Ansys için kişiselleştirilmiş, özelleştirilmiş taleplerine cevap verecektir gibi görünüyor. B yüz tarafındaki çip gelişimiyle de beraber şu anda bu hikaye burada çok uzun vadeli bir büyüme yaratma potansiyeline sahip ve bize simülasyon tarafında da Nvidia'nın ne kadar var olduğunu gösteriyor. Bu bahsettiğim kurumsal devralmalar ve tedarik zincirinde çip sektörünün getirdiği değişimler sayesinde Ansys şirketiyle beraber bir dijital ikizler ve simülasyon değişimi, gelişimi triggerlanmış durumda diyebiliriz diye düşünüyorum. Bu tarafta da yine en mantıklı oyuncu Nvidia olacaktır kanaatimce. Bu videoda bahsettiğimiz teknolojiler tabii ki, e, sadece bir başlangıç. İkinci çekeceğimiz videoda simülasyonu aslında bir yandan da benzer ve çok popüler bir konu olan robotik süreçleri ele alacağız ve onun üzerindeki tartışmalara değineceğiz. Yine oradaki Nvidia'nın rolü konumuzun gündeminde olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.